Merhabalar. Sizlere bugün hmm, Clash of Clans'ta nasıl bir hesabı açarız onu göstereceğim. Bu arada ses kötü çıkabilir. O için de kusura bakmayın. Montaj yaparak bir şekilde bunu düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu videoyu ben kesinlikle hesabı şey yapmak için yapmayacağım. Yani çalmak için böyle bu kadar ben bir insan değilim. Hesapları falan çalmayı çok istemiyorum. Tamamen eğlence amaçlı yapacağım. Bu arada çalacağım hesabı da tekrardan geri bırakacağım arkadaşlar. Sileceğim o hesabı telefonumdan. Şimdi ilk öncelikle bir klan aramanız lazım. Burada ne varmış? White Wine. Şimdi arkadaşlar böyle buradan e, bir tane bir kişi seçiyorsunuz istediğiniz gibi. Hatta ziyaret edebilirsiniz. Seviyor musunuz diye yerine falan arkadaşlar. Şimdi e, burada yazacaksınız. Tolga'yı seçtik biz. Bu arada Tolga kardeşimiz de videoyu izliyorsa şu anda ondan da özür diliyoruz. Tamamen eğlence amaçlı çekiyoruz bu videoyu. Tekrardan hesabı sileceğim, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar adını yazıyorsunuz. Yanınıza bir kağıt kalem tutun. Tolga yazdık ismine. Evet. Oyuncu kodunu yazacaksınız arkadaşlar. dokuz sekiz O V P doksan iki. Evet. Kodunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında kaçıncı seviye onu da yazıyorsunuz. doksan ikinci seviye. Belediye binasını yazıyorsunuz. Kaçıncı seviye? on. Belediye onuncu seviye. Başka da bir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu inşaatçı üstü olan şeysini de çalabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan e, dükkan hemen onun üstünde ayarlar butonu var. Tekrardan söylüyorum, bu video tamamıyla eğlence amaçlı çekilmiştir ve çalınan hesap tekrardan geri bırakılacaktır. En altta sol alt köşede hesap e, ne yazıyordu? Yardım ve destek. Şimdi arkadaşlar burada kayıp köyü yazıyor. Üçüncü butonda köyümü kaybettim, nasıl geri alırım bir yeri var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ee, bir şeyler falan söylüyor. Siz bunu boş verin arkadaşlar. Bize ulaşın diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bunu önceden Sait diye bir arkadaşımıza yapmıştım. Bu daha gelmedi tabi. Şimdi arkadaşlar giriyorsunuz buraya. Ee, yazıyorsunuz. Ee, Telefonum kırıldı. Telefonum kırıldı. Yeni telefon aldım. Tabi güzel yazmanız lazım arkadaşlar. Yeni telefon aldım. Hesabıma eri-, erişemedim. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Teşekkürler. Böyle ben güzel bir şey yazdım arkadaşlar. Çünkü anlanabilirsin. Ee, banlanabilirsiniz birkaç günlüğüne arkadaşlar. İsterseniz hiç yapmayın. Şimdi arkadaşlar buraya yazıyorsunuz. Adım Tolga. Oyuncu kodunu da yazıyorsun. Aşağıya inelim. Kodum doksan sekiz O V P doksan sekiz O V P. Pardon arkadaşlar, büyük harf olması lazım. O V P, sonra O V P doksan ikiye doksan iki Y. Hemen altına iniyorsunuz. Yazıyorsunuz ki seviyem doksan iki, belediye bina belediye bina seviyem on yazıyorsunuz buraya ve bunu gönderiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunlar size birkaç güne kadar mesajını atarlar. İşte böyle yapın böyle yapın diye. Sonrasından da arkadaşlar hemen böyle gider, e, bir hemen iki gün geçtikten sonra arkadaşlar e, şey yaparlar. İki gün falan geçer aradan. E, burada yukarıda o inşaatçı yazan yerin hemen altında e, bir yazı çıkar. Kod, telefonunuza kod gönderirler. Diğerler ki bu kodu girin falan. Kodu girerseniz arkadaşlar e, ve hesaba girmiş olursunuz, çalmış olursunuz. Ben girdiğim hesaba tekrardan bırakacağım söylemiştim. Üçüncü de söylüyorum arkadaşlar.
E, bu şekilde yapabilirsiniz. Ve bu oyuncunun arkadaşlar girmemesi lazım. üç gün boyunca. Yani mesajın geleceği süre boyunca bu oyuncunun girmemesi lazım oyuna. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Tamamen eğlence amaçlı çekilmiştir. Ve iki saniye ayırıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoda görüşmek üzere. Bay bay.